Merhaba çocuklar. Hello children. Artık son ünitemizi yavaş yavaş tamamlayacağız. Koca bir dönemi atlatıyoruz çocuklar. İngilizce'de çok çok ilerlediğinizi düşünüyorum. Aman sakın tatilde öğrendiklerinizi tekrar etmeyi unutmayın. Artık zaten size tekrar çalışmaları vereceğim İngilizceden. Seneye çok güzel bir şekilde geçmiş İngilizce konularını öğrenmiş şekilde geleceksiniz inşallah. Evet, konumuz neydi? Animals. Evet. Şimdi bir hatırlayalım bakalım. Animals. Hangi hayvanları öğrendik? Cow, donkey, horse, duck, duck, spider, goat, lion, elephant, monkey and snake. Biz bunları öğrenmiştik. Sonra şu ikinci çalışmayı yapmıştık hatırlıyorsunuz dinleyerek. Şimdi yeni bir dinleme çalışması var kitabımızda. Kaçıncı sayfa bakalım şöyle, sayfa 137'de size kitaplarınızı açtınız. Önce resimleri inceleyelim. Bakın bir <clears throat> maymun kuklası var. Bir yılan kuklası var. Burada bir kedi kuklası var. En son resimde de köpekle kız sarılıyorlar birbirlerine ve kalpler çıkıyor. Bakalım neyle ilgiliymiş, dinleyelim beraber sizle.
137. 3. Listen and follow.
Look, I'm a lion. I like lions. Roar. Aw, I don't like snakes. Meow. I am a cat. I like cats. No, Rocky, I don't like cats. I love you. <laughs>
Evet, burada I like ve I don't like. Biz bunu zaten öğrenmiştik. Like neydi? Sevmek. Don't like, sevmemek. Şimdi tekrar dinleyeceğiz. Durdurarak bakalım ne diyorlar.
3. Listen and follow.
Birinci resim.
Look, I'm a lion. I like lions. Roar.
Ne dedi? Bak ben bir aslanım. Aslanları çok severim dedi. Bir de aslan taklidi yaptı birinci resimde. İkinci resimde şimdi.
Aw, I don't like snakes.
Çocuk yılan kuklasını görünce ne diyor? I don't like snakes. Yani yılanları sevmem diyor ikinci resimde. Şimdi üçüncü resme bakalım.
Meow. I am a cat. I like cats.
Evet, meow. I am a cat. Yani ben bir kediyim ve kedileri çok severim diyor. Dördüncü resim şimdi.
No, Rocky, I don't like cats. I love you.
Evet, burada köpek kıskanıyor galiba. Diyor ki o da hayır Rocky, ben kedileri sevmem, seni seviyorum diyor. Bu şekilde dinleme çalışması tamamlanıyor. Gayet kolay bir çalışmaydı. I like ve I don't like ile ilgili. Sayfa 138'de çocuklar sizin el çalışması yapmanızı istiyor. Bu çalışmayı yaparsınız çocuklar. Önce diyor ki bir beyaz kağıt alın. Bunu ikiye katlayın. Fold, katla demek. Cut, bir tavşan resmi çizin diyor. Sonra <coughs> bunu kesin diyor. And draw, çizin diyor. Tekrardan. Sanırım önce draw, sonra kes. Şöyle şu şekilde geliyor çocuklar. Pardon. Katla, çiz, draw, cut, kes ve sonra açtığın zaman ne çıkacak? İki tane yan yana bitişik iki tane tavşanın olacak. Bunun için tabii şunu keserken çocuklar şu burun kısmını kesmeyin, olur mu? Orası bitişik kalsın. Orayı keserseniz tavşanlar ayrılırlar çünkü. O burun kısmı bitişik olarak kesmeye devam edin. Oradan bir birleşme kısmı kalsın. Ve en sonunda I like rabbits, yani tavşanları severim diyor. Geldik şimdi 5. etkinliğe. Listen and write true or false. T or F. İkisinden birini koyacağız şimdi. Hemen ben 82. dinleme çalışmasını açayım sizlere.
Page 138. 5. Listen and write true or false.
Lily likes ducks.
Evet, Lily likes ducks demiş. Bakın Lily ördekleri ne yapıyor? Besliyor. Demek ki seviyor değil mi çocuklar? O zaman ne yapacağız? True doğru demekti. Buraya bir T harfini koyacağız. Şimdi geldik ikinciye. Bakın at seven bir kız var.
Sophie doesn't like horses.
Sophie doesn't like, don't like horses demiş. Sizce atları sevmiyor gibi mi duruyor? Don't like neydi? Sevmemek demekti. Bence seviyor değil mi çocuklar? Sizce? Bakın okşuyor ki atı. O zaman bu doğru değil, yanlış. Ne yapacağız o zaman? F koyacağız. Yani F yanlış anlamında. Üçüncüye bakıyoruz şimdi.
Jay doesn't like snakes.
Evet, Jake doesn't like snakes demiş. Yani Jake yılanları sevmez demiş. Görüyorsunuz yılandan kaçıyor şu an. O zaman sevmiyor. Ve doğru. True. Ve dördüncü.
Adam likes cows.
Evet, Adams likes cows. It's true. That's right. Yes, it's true. İngilizce konuştum kız çocuklar. Arada böyle İngilizce iyi oluyor. <laughs> Madem dersimiz İngilizce. Peki, buraya geçiyoruz şimdi. Yapmışsınızdır siz de benimle beraber izlerken. Sayfa 139'a bakalım. Evet, burada bir dinleme çalışması daha var. Listen and follow demiş. Dinle ve takip et. Bakın burada bazı hayvanlar var. Kuş var. At var. Düşünce balonlarına bakıyorum. Şurada bir baykuş var zaten de. Bir <clears throat> kanguru var. Bir maymun var. Şurada zaten bir at var. Yine bir maymun. Bu da galiba kanguru. Kangurunun arkası dönük galiba. Şimdi bakalım neymiş dinleyip takip edeceğimiz şey. Biraz küçültelim.
Page 139. 6. Listen and follow.
I am a bird. I can fly.
I am a kangaroo. I can jump. I am a monkey. I can climb.
I'm a horse. I can run.
Evet çocuklar, şimdi burada yeni bir konu var bizim öğreneceğimiz. Yapabilmek, bir şeyleri yapabilmek. Mesela örnek vereyim size, Türkçe olarak düşünelim. Ben yazabiliyorum. Ben koşabiliyorum. Ben zıplayabiliyorum. Başka örnek verelim mesela. Ben resim yapabiliyorum. Ben şarkı söyleyebiliyorum. Yani yapabilme yeteneğimiz olduğumuz şeylerde ne diyoruz? Yapabilirim, edebilirim, gezebilirim, işte söyleyebilirim. Bu gibi kelimeler kullanıyoruz biz. İşte bunun İngilizce'deki karşılığı çocuklar can. Yani şuraya yazayım size. Görebileceğiniz can şu şekilde yazılıyor. C-A-N.
Can yani. I can. I can diye başlıyor. Yani ne demek istiyor? Yapabilirim anlamında. Yapabilirim. Bilirim daha doğrusu. Bilirim. İşte uçabilirim, zıplayabilirim, koşabilirim. İşte bu tarz şeylerde o bilirim kelimesini ifade etmek için biz İngilizce'de can kelimesini kullanıyoruz. Nasıl sevmek için like kelimesi kullanıyorduk. Burada da can kelimesini kullanıyoruz. Bunun okunuşu can çocuklar. Tekrar edelim. Can. Can. Evet. Mesela şimdi burada bazı hayvanlar hakkında Türkçe konuşursak bunların adı, ağzından konuşuyorum. Bir kuş adına ben uçabilirim. Doğru mu? Ben uçabilirim. Burada zıplayan bir kanguru var. Kanguru gibi konuşuyorum. Ben zıplayabilirim. Burada bir at var. Koşuyor bakın. At diyor ki ben koşabilirim. Burada da bir maymun var. Ne diyor? Ben ne yapabilirim? Tırmanabilirim. Şimdi tekrar dinliyoruz. Bunları İngilizcesini söyleyecek şimdi size. Sonra onlar söyleyecek. Ben de altlarına cümle halinde yazacağım. Siz de kitabınıza benim yazdığım gibi cümle halinde yazın, tamam mı? Hayvanların altına. Böylelikle can kelimesini nasıl cümle içerisinde kullandığımızı anlayacaksınız. Ben bununla ilgili size çalışma da vereceğim. İngilizce defterinize yapmanız için. Önce bir tekrar dinleyelim.
Page 139. 6. Listen and follow.
I am a bird. I can fly.
Evet, I am a bird. Ben bir kuşum. I can fly dedi. Yani uçabilirim dedi. I can fly. Fly uçmak demek çocuklar bu arada. Bu da yeni bir kelime diyebiliriz İngilizce sözlük açısından. I can fly. Evet, şimdi devam ediyoruz.
I am a kangaroo. I can jump.
Evet, jump kelimesini biliyoruz değil mi? Zıplamak. Önceki ünitelerimizden biliyoruz. I am a kangaroo. Ben kanguruyum. I can jump dedi. I can jump. Evet, bu şekilde yazalım. Devam ediyoruz.
I am a monkey. I can climb.
Evet, monkey burada. Şimdi ben kaydırmak zorunda kalmamak için buraya yazacağım çocuklar. Bunun konuşmasını. Şöyle ok çıkarayım. Siz altına yazabilirsiniz. I am a monkey. I can climb. Ben maymunum. Tırmanabilirim. I can climb.
Tırmanmak. Climb. Evet. Ve sonuncusu.
I'm a horse. I can run.
Evet. I am a horse. I can run. I can run. Run koşmak. Run'ı da biliyoruz biz zaten. Run koşmak. Şunu düzeltelim çocuklar. Run koşmak. I can run. Koşabilirim. Bakın can ne anlama geliyormuş? Bir şeyi yapabilmek anlamına geliyor. I can fly. Uçabilirim. I can jump. Zıplayabilirim. I can climb. Tırmanabilirim. I can run. Koşabilirim. Demek ki bu tarz yapabildiğimiz şeyleri ifade etmek için cümle içerisinde ne kullanacağız? Can kelimesini kullanacağız. Umarım anlamışsınızdır. Gayet basit. Şimdi siliyorum çocuklar. Şimdi bu dinlediğimiz parça ile ilgili aşağıda sorular var. Listen and tick demiş. Gerçi bununla ilgisi yok çocuklar, pardon. Başka hayvanlar var çünkü burada. Maymun var, yılan var, balık var ve yine bir at var. Bakalım, sanırım yine yapabildikleri şeylerle alakalı bir dinleme çalışması olacak. Bakalım biz ne yapacağız? Şöyle görelim.
7. Listen and tick.
1. Monkeys can jump.
Monkey is can jump dedi. Monkeys can jump. Yani maymunlar zıplayabilir dedi. Doğru mu yanlış mı çocuklar? Maymunlar ağaçlar arasında zıplayabiliyor değil mi çocuklar? Daldan dala atlayabiliyorlar. O yüzden buna doğru diyebiliriz.
2. Snakes can walk.
Evet, walk. Yürümek değil mi çocuklar? Snakes can walk. Yılanlar yürüyebilir mi sizce? Snakes can walk. Hayır, yürüyemez. Yanlış. Devam edelim.
3. Fish can dance.
Evet. Fish can dance. Balıklar dans edebilirler mi çocuklar? Hayır, dans edemezler. Onlar sadece yüzebiliyorlar. Ha, yüzerken kendi aralarında böyle bir uyum içerisinde sanki bir ritim oluşturuyorlar ama tabii bizim bildiğimiz dans gibi olmuyor.
4. Horses can run.
Evet, horses can run. Atlar koşabilir demiş. Doğru, koşabilirler. Yes. Evet.
Burada can kelimesini yine kullandık çocuklar. Yapabilmek anlamında kullanıyoruz cümle içerisinde. Evet çocuklar. Ve bir şarkı var çocuklar. Şarkımızı bir dinleyelim isterseniz. Zaten artık dinleme çalışmamız da azalıyor. Son bir tane kaldı. Bu arada şöyle bir şarkı öncesi şöyle bakalım da hangi hayvanlar var. Bir <clears throat> goril var. Gorilla. It's a gorilla. It's a elephant. Görüyorsunuz çocuklar. Filin ne yaptığını, ne yapamadığını, bir gorilin neler yapabildiğini ve ne yapamadığını herhalde anlatacak şarkıda. Şimdi bir dinleyelim bakalım.
Page 140. 8. Sing the song.
I am a gorilla. Ooh, ooh, ah. I can jump. I can climb a tree, but I can't swim in the sea. I am an elephant. Stomp, stomp, stomp. I can walk, I can swim in the sea, but I can't fly in the sky.
Evet, anladık mı çocuklar şarkıyı? Eminim anladınız da. Burada çocuklar bir kalıp daha var. I can't. Can't yapamamak anlamına geliyor. Can yapmak. Can yapabilmek diyelim daha doğrusu. Bu yapabilmek. Yapabilmek kalıbı. Can't. O da böyle yazılıyor çocuklar. Bakın. Can't. I can't. I can't. Bu da yapamamak. Türkçe düşünelim. Mesela ben zıplayamam. Ben koşamam. Ben ayakkabımı bağlayamam. Ben şarkı söyleyemem gibi düşünün. Bu tarz şeylerde can't. Can't'ı kullanıyoruz. Mesela bu şarkıda şimdi ben size birazcık tercüme edeyim. I am a gorilla dedi. Ben bir gorilim dedi. Ben ağaçlara tırmanabilirim dedi. Ama dedi Denizde yüzemem dedi. I can't swim in the sea. Denizde yüzemem dedi. Sonra buraya geçti. Birazdan tekrar dinleteceğim. I'm a elephant dedi. I can walk, yürüyebilirim. I can walk and I can swim in the sea. Yani denizde yüzebilirim dedi. But I can't fly. I can't fly yani uçamam dedi. I can't fly. Can't kullandı. I can't swim. Can't kullandı bakın. Can't. Şimdi bir daha dinleyin. Daha iyi anlayacaksınız. Baştan alıyorum.
I am a gorilla. Ooh, ooh, ah. I can jump. I can climb a tree, but I can't swim in the sea. I am an elephant. Stomp, stomp, stomp. I can walk, I can swim in the sea, but I can't fly in the sky.
Evet. Şimdi daha iyi anladınız umuyorum. And aşağıda now draw demiş. I am a gorilla, I can jump. Buraya bir goril çizip zıplayabildiğini gösterin demiş. I am an elephant, I can walk. Buraya da yürüyen bir fil, yürüyebilen bir fil çizin demiş. Bu çalışmayı da yapıyorsunuz çocuklar. Şimdilik bu kadar sayfa yaptık, bayağı da yaptık. Yeterli. Ben size ekstra çalışma vereceğim zaten. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere çocuklar. Bye.